Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri, Fatiha tefsirin tahlili, İnce bakışma, bakmaları. Dikkat edin değerli kardeşim. Fatiha suresi Besmele ile beraber yedi ayettir. Bazı alimler Besmele'yi saymadan yine yedi ayet olarak telakki ederler. Yani seb'u mesani Fatiha'dır. Kur'an'da yedi, Fatiha'da da var. Seb'u mesani. Mesani tekrarlama demektir. Yani Kur'an'da yedi tekrarlanır. Bazıları da on dokuzu almışlar. Delil tutarlar. Hatta bu akşam, bak dün akşamdı Edip derse geldi. Edip Yüksel diye birisi. Bizim hocanın oğlu. on dokuz on dokuz dedi. on dokuzu Müddessir suresinde manasız olduğunu demedim. Hikmetsiz bir cümle demem. Ama on dokuzdan daha fazla Kur'an'da yedi var. Bir de Kur'an'da yedi özellikle seb'u mesani diyor. Fatiha yedi değil midir? yedi ayettir. Şimdi ilk Kur'an'da rakam da yedi size söyledim, öyle değil. Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayeti sevvahunne seb'a semavat. Seb'a. İlk rakam seb'adır. Fatiha da seb'adır. Son rakam da Kur'an'da hangi ayette söyle bakayım? Nebe suresi on iki. Beneyna fevkakum seb'an şidaden yine yedi. Yedi ile başladı. Yedi ile bitti. Başka rakam yok ha. Bir enteresan daha şey söylerim. Seb'a semavat dedikleri seb'adır. Semavat da seb'a kere geçmiştir. Seb'a semavat Kur'an'da yedi kere geçer. Şimdi değerli kardeşim, bu Kur'an'ın rakamı, özellikle Kur'an bu rakamı dile getirmiştir. Ezher ulemasından, Araplar arasında, bende o kitap var. Seb'a rakamı üzerinde üç cilt kitap yazıldı. Okumanızı isterim. Allah'ın kanunları iki tanedir. Tekvini, bir de teşri'i.
Kur'an Allah'ın teşri'i kitabıdır. Başta da yedi, sonunda da yedi. Seb'a mesani dedi. Hep yedilere dayanır. E şimdi dünya biraz daha matematiksel olarak bilgisayar ilerledi. Ayetlerin çoğu hemen hemen yediye dayandığını ispatladılar. Teşri'i kanun Allah'ın kitabı yediye dayanır. E tekvini kanun da nasıldır? Semavat tekvini değil midir? O da seb'a semavat yedidir. Yer seb'a değil midir? Hadiste sabittir. Senin kıldığın namaz yedi üzerine gitmez misiniz? Sen hacca giderken tavafı, sa'yi, cemeratı, taşları hep yediye dayanmıyor mu? Ben pek uzatmak istemiyorum. Mesela seb'a ebhurin diyor Kur'an, öyle değil. Yani denizler, okyanuslar da yedi. Geri kalan hepsi parçalardır. Dünya global denizleri yedi. Deniz mi diyeceğim? Okyanus. Okyanus daha doğru. Deniz normali küçüklere söylerler. Şimdi tekvini kanunlar, teşri'i kanunlar ikisi bir şifrede birleşir. İsmi ne? Yedi. Bu nasıl sana bir mesaj verir değerli kardeşim? Tekvini ve teşri'i kanunların mukannini tek Allah olduğu da sana parola verir. Ben bir incelik daha söylerim. Mesela Erba'in Kur'an'da geçer. Bakara suresinde Erba'in geçer. Ve izneceynakum min ali firavuna yesumunakum su'el azabi yuzebbihune ebna'akum ve yestahyune nisa'akum ve fi zalikum bela'un min rabbikum ve iz va'adna Musa erba'in dedi. Öyle değil. Erba'in geçiyor. Erba'inin elifinden sayın ayetin sonuna kadar erba'in kırk, kırk harf çıkar. Acayip bir kitap. Ben akşam Edip Yüksel'e söyledim. Senin on dokuzun nerede? Bizde yedi var. Daha fazlası var. Erba'in kavramı Kur'an'da özellikle vurgulanırken Erba'inin elifinden ayetin sonuna kadar kırk. Demek döşenmiş bir Kitabullah var, öyle değil.
Şimdi seb'in var. Seb'in nerede geçiyor? Tevbe suresinde seb'in, seb'ine marra. Seb'inin sininden sayın, ayetin sonuna kadar geçerseniz seb'in harf çıkar. Böyle acayip bir kitapla karşı karşıyasınız. Bir cümle daha söylerim. Kehf suresinde uzatmak istemiyorum, yani Kur'an o kadar donatımlı. Kehf suresinde üç yüz dokuz diyor. Vezdadu tisan öyle değil. üç yüz vezdadu tisan. Lebise kavramından bir lebiseye kadar ayetin önü sonu lebiseden lebiseye saymışlar, tüm harfler üç yüz dokuzdur. Ayet bitti. Lebiseden lebiseye say. Mutkin bir kitap böyle değil. Akşam Edip Yüksel'e dedim ki on dokuzu deyip de bu vehmi bir kavram Kur'an'a genelleştirip serpip de Tevbe suresinin sonunda iki ayetleri reddetmek vehmi ve zanni bir delille kat'iyatları reddetmektir. Büyük bir sapıklıktır. Bu akşamdı. Ama hocam on dokuz Müddessir'de geçerken hikmetsiz mi? Hayır. Besmele de on dokuz olduğunu Fahri Razi söyler. Sureler yüz on dört olduğunu on dokuza, hatta yediye de munkasımdır ha. Tek on dokuz değil. Özellikle on dokuz olduğu bu Müddessir suresi aleyha tis'ate aşer diyor ya on dokuz. Siz surenin başında inceyle bakın dikkatla Müddessir suresinin harflerini ta on dokuza kadar sayın, iki yüz altmış bir harf yapar, on dokuz kere on dokuzdur. Hikmetsiz midir? Bir incelik var. Yani on dokuz da hikmetsiz demem. İnsafla yaklaşıp muhakkik alimler kabul eder. Fakat on dokuzu Kur'an'a genel ölçü tutup da Allah'ın mütevatir ayetleri Kur'an'dan silmek, inanmamak da açık bir küfürdür. Allah saptırmasın. Bu akşam da epey hocalar vardı. Bunları dile getirdim. Tam söz hakkı vermediler. Asas çok konuşurdum.
Ben hasılı kelam, ifade-i meram, Kur'an'ın ayetleri, Kur'an'ın cümleleri, Kur'an'ın kelimeleri, Kur'an'ın harfları, hatta harekeleri, hatta rakamları hikmetsiz değildir. Kur'an Fatiha'yı neden yedi ile başladı? Tüm Fatiha Kur'an'ın özü. İlk rakam, son rakam yedi ile başlayıp yedi ile bitirmesi. Bu yedi ne kadar değerli olduğunu Allah katında Allahu alem bil hikme diyeceğiz. Rabbim bizi Kur'an'ın inceliklerine muttali edenlerden eylesin. Kur'an talebelerinden eylesin. Gurur ve kibirden de muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.